Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili teraziler. Aralık ayı kahve falımızda sıra sizde. Evet, sizler dileğinizi tutup niyetinizi belirleyin. Ben de dış kısmında var mı? Yok mu? Var. Tamam, iyi ki çevirmişim. Evet, şimdi bakalım. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi belirleyin. Ben de odaklanayım bir. Çok güzel bir ay geçirin. Aslında e, sizin zerafetiniz ve aralığın özgürlüğü de birleşirse biraz böyle kendinizi ve güzelliğinizi e, sadece kendiniz için yaşamanın ne kadar değerli olduğunu görürsünüz gibi geldi bana ilk hissiyat olarak fincandan. E, birini e, küstürebilirsiniz, kırabilirsiniz. Birazcık daha dobra ve sanki son söylemeniz gereken, gereken şeyi ilk söyleyecekmişsiniz hissiyatı var. Ve kırılıp kırılmamış hiç önemli değil. Ben sevdiğimle mutluyum. Bak çünkü şurada birisi kırılmış gidiyor. Sen burada biriyle mutlusun, tamam mı? Bu burada sevdiğinden başka gözün hiçbir şey görmüyor da olabilir. Öyle de diyebiliriz. Belki de e, bekar bir teraziysen iki kişi arasında bir seçim yapman gerekiyor. İki teklif var. İki belki evlilik teklifi, belki e, beraber bir yolda ilerleme, yürüme teklifi. <laughs> Eskiden çıkalım derler diye. Şimdi beraber çıkacağın iki e, seçenekten bir tanesiyle ilgili ben de yaşlılar gibi yorum yapıyorum. E, gerçi öyleyim, öyle kabul edin. E, ondan sonra şey, böyle karşınızdaki kişiyle o kadar mutlusunuz, sizi o kadar iyi hissettirecek ki başkasını kırıp kırmadığınız ya da onun size seslenip seslenmediğini görmüyorsunuz. Geçmişte kalmış. Aslında iç dünyanızda biraz da e, böyle olmasını istiyormuşsunuz gibi geldi. Evet. İçini bayağı bir akıtmak geldi içimden. Şöyle. Bak şurada da şu yüz ifadesiyle şu sinirli yüzü görebildiniz mi? Dişlerini sıkan ve burada da ürken birisi var. Ee, birisine çok sinirli, çok öfkeli biri var burada. Birini ürküten, korkutan, aslında bir yandan da böyle narsist bir kişiliğe benziyor. Sevgisini böyle biliyorsunuz, narsistlerin sevgileri ne kadar aslında sözlü şiddet, işte psikolojik şiddet, o tarz veya işte şiddet şeklinde devam edebilir. Öyle narsist bir kişilik var. Bak burada da yine bağır, bağıran birisi var. Ee, doğru seçeneği e, bilemez kimse. Aslında bir ilişkiye başlamadan önce farkındalığı bir terazinin aşırı derecede artmış diyemem. E, kırılmanızı istemiyorum ama gerçekten burada doğru karar verip vermeme konusunda e, tereddüttesiniz ve hmm, biraz duygularınızla hareket edecekmişsiniz gibime geliyor. E, O yüzden bunu söylemek zorundayım. Öyle hissettim. İnşallah öyle olmasın ama inşallah çok mutlu olun verdiğiniz kararın karşılığında. Ee, aileniz sanki böyle herhangi bir şeye başlamanızı, bugün hep bekarlardan gittik, hayır olsun. Birazdan evlilere de niyet edelim ama genelde üzerinize alınabilirsiniz. Ee, aileniz sanki bunu istemiyor, tamam mı? Bu ilişkiyi ya da hiç kimseyle ilişki yaşamanızı istemiyor. Belki evlendiniz, boşandınız, ikinci bir ilişkiye başladınız. Ee, ya da işte evlisiniz, eşinizle tam ayrılma kararı almışsınız. Bir daha geri dönüyorsunuz ama aileniz tüm kavgadan, dövüşten haberdar. Ee, siz unutmuşsunuz ama aile unutamamış gibi de olabilir. Böyle değişik, karmaşık bir e, duygular silsilesi. Ee, her ay niye ben bunu yaşıyorum diye sorduğunuzu düşünüyorum, hissediyorum. Her ay niye bu tartışmalar yaşanıyor? Muhtemelen bu dolunay zamanlarında oluyor olabilir. Ee, sık sık tekrarlanıyorsa ilişkilerinizdeki bu tür iniş çıkışlar, e, evinizin negatif enerjisini e, lütfen temizleyin. E, çünkü evinize misafir geldiyse e, ve gittikten sonra siz huzursuz oluyorsanız bilin ki e, gelen kişinin ya kıskançlığı, fesatlığı ya da ağır enerjisi evinizde kalmıştır. O yüzden onu temizleyin. Ben bunu birçok izleyene özel videolarda söylüyorum sevgili teraziler. Evinizin frekansını, işte aurasını, ne derler, enerjisini temizleyin. Cam kapı her yeri açın. Sirkeli sularla silin. İşte tütsüler yapın. Ada çayı olabilir, işte üzerlik olabilir. Hangisi kolaysa size göre ya da hangisi akışta hafif geliyorsa. Bakara suresi açın. Ee, kendinizin frekansını yükseltin. Olumlu şeyler düşünün gibi gibi söyleyebiliriz. Çünkü bana sanki evinizin içerisinde bir huzursuzluk olmuş olabilir gibi geldi. Bunu temizlerseniz zaten olayı çözersiniz. Belki nazar değdiğinin bile farkında değilsiniz. Bak burada yine biri bağırıyor, görüyor musun? Bazen insanlar, ilişkiler öylesine çıkmaza girer ki karşıdakini suçlarlar. Deriz ki işte o bana bunu yaptı, şunu yaptı ama bir bak bakayım nazar mı değdi? Sonra işte evine gelen birinin ağır enerjisi mi kaldı? Göz mü, hani derler ya, kem gözlü birinin sürekli şey, bir de diyormuşum, pis nefesi mi kaldı? Böyle gerçekten çok doğru tabirler onlar. Birilerinin konuşmalarının neticesinde bile o ağırlığı hissederiz, tamam mı? Kalkarsın yerinden, elinden bir tabak bardak düşürürsün, kırarsın. Orada bil ki çok iyiysen ve biriyle oturduğunda böyle şeyler oluyorsa e, auran zayıf ve sen çok hassassın. Oradan hemen enerjiyi çektin demektir. O kişinin de enerjisi baskındır, tamam mı? O yüzden sen naif bir terazi olarak büyük ihtimalle etkilenmişsindir. E, buna dikkat edin, olur mu?
E, paraya ihtiyacınız olacak bir e, sanki bir operasyon ama şey böyle hani sağlık problemi değil, bedeninde bir değişiklik, bir cildinle alakalı bir e, teninde belki yüz, yüzünde değiştirmek istediğin e, bakım olabilir. Belki cilt ne derler? Ne kadar alakalı? Cilt bakımı. Cilt bakımı ile ilgili bir şey istiyorsundur. Ten rengi ile ilgili bir şey istiyorsundur. Kaş, kaş yapımı ile ilgili işte kirpik bilmem ne. Böyle bunlarla alakalı bir adım atacağın zaman ya da işte erkeksindir saçınla ilgili, işte başka bir bakımınla ilgili, bununla ilgili bir ekstra para ihtiyacım var ve şöyle dediğini duyuyorum. Ya benim azıcık param olsun, tamam onu da halledeyim, başka bir şey istemiyorum diyorsun ama emin olun enerjinizi orada kesersiniz. Yaratıcının rızkı, mucizeleri boldur, sınırsızdır. O yüzden e, orada kesmeyin. Şunu da alayım yeter demeyin. Olur mu? Bunu da uyarmış olayım. Ama fincanın iç kısmında genel duygu bana auranızı yine güçlendir, yani zayıflamış, yani hassassınız, naifsiniz, kibarsınız. O yüzden e, sevgi dolusunuz. Biraz da böyle etrafınızda baskın karakterler var. Belki evlat baskısı, ergenlikteki bir evladın baskısı. Belki e, sanki o daha ağır bastı ama bakalım, dur bakalım daha başka ne çıkacak. Fincanın hislerine odaklanmak istiyorum. Hmm. Çok böyle soğuduğun ama çok soğuduğun bir ortam var. Bu evin olabilir, mekanın olabilir, iş yerin olabilir. Yani sen bak burada çıkmak istedikçe daha çok işin içine girmişsin. Mesela taşınmak istiyorsundur o şehirden, daha çok işlerin büyüyordur, tamam mı? Çünkü istemiyorsun ya mesela, gitmek istiyorsun, daha çok bolluk bereket geliyordur o konuda. Daha çok iş çıkarıyorlardır. İşte taşınacaksındır, evini daha çok yaptırıyorsundur. Ee, sevmiyorsundur e, hayat arkadaşını ya da işte artık sevgi bağın bitmiştir ama daha çok işte bir çocuğun daha oluyordur gibi, bu kadar böyle işin içine bu kadar girmişsin. Yani sen bence enerjin temiz ya, bir terazi olarak temiz niyetlisin ve bunu şöyle kullanabilirsin. Demek ki senin e, istediğin şey başına geliyor, aklına gelen başına geliyor ya da istemediğin şey burnunda bitiyor. Bu ne derler? İsteme, istenmeyen ot burnunda, burnun dibinde mi biter? Öyle bir şey vardı. <laughs> E, o zaman sen bu enerjini olumluya kullan, tamam mı? Demek ki sen e, bu şekilde kolayca her istediğini kendine çekebilirsin. O yüzden hep olumlu ve güzel şeyler dile. Herkes için güzel şeyler dile. Kendine de dönsün, başkalarına da gitsin. Ee, böyle çalışıyor sistem çünkü. Ee, hani iyi niyetli olursan iyi şeyler de çıkıyor. Ee, eminim ki öylesinizdir de söylemek istediğim, hayatınızda başınıza gelen olumsuz şeylerde hani bir ah edip beddua edip de işte o zaman o da tutuyor, anladın mı? Sana da geliyor, karşıdakine de gidiyor. Onu söylemek istiyorum.
Bir kardeşinle ilgili bir sıkıntın olmuş. Bunu aşamamışsın. Acaba çocukluğundan itibaren anlaşamadığın bir durum muydu? Hani çocukluğundan itibaren kardeşinle bir husumetin vardı ama hep yıllarca onun üzerini mi örttün? Belki iyileşiriz, belki geçiniriz. Olsun kardeşiz. Ee, böyle aranızda bir ayrım ve bir haksızlık, adaletsizlik olmuş. Bununla ilgili e, sen elini ayağını çekeceksin ve hep diyeceksin ki olsun, tamam tamam, ama karşıdaki bayağı bir öfkeli davranacak. Öfkesi sana değil, kendine. Öfkesi kendini beğenmeyişine, öfkesi kendini kabullenemeyişine. O yüzden burada sen onu üzerine alınma. Ee, emin ol insanlar birbirlerine kötü davranıyorlarsa özünde kendine davranıyordur. Yani hani bugün benim içimde olan bir şey vardır ki, vardır ki karşımdakine söylüyorumdur. Onu da söylemiş olayım. Ee, siz enerjinizi yüksek e, olarak düşünün ki öyle çıktı fincanda. Onun için de hep hayatınıza bolluk, bereket, aşk ve güzellikler gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.